Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Çocuğun eski beşiği var. Yaklaşık on dört senelik bir beşik. Bunu ben normal bir yatağa çevireceğim. Tamamen doğaçlama olacak. Hani nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ne yapabiliriz? Hiç hesap yapmadım. Önceden şunu şuraya monte edeyim, şuradan keseyim vesaire hiçbir hesap yapmadım. Doğaçlama bir yatağa dönüştüreceğiz bakalım. İyi seyirler. Arkadaşlar, şu çıkardıklarım parmaklıklar, onların onar santim keseceğim. Şu yapacağım kenarlık biraz yüksek olması gerekiyor. Yoksa yatakla birebir sıfır oluyor. Mecburen biraz daha uğraşacağız. Şunları kestikten sonra çekime devam.
Güzel mi, beğendin mi?
Beğendim de ama şey ya, yapacaktım da baba. Hmm. Şey sana mı süsleyeceğim?
Size çekmeceleri de tamir olacak. Onları tamir edip taktıktan sonra son görüntüyü atarız.
Ama boyayacaktım her yerini.
Arkadaşlar yatağımızın son hali. Evet, gayet güzel oldu bence. Bizim oğlum şu sağa sola süper kahraman resimleri istedi. Onları da alıp yapıştıracağız oralara.
Şurayı, şuraya yapıştır, buraya yapıştır, buraya da yapıştır, buraya da.
Oraya mı yapıştıralım? Tamam, oraya da yapıştırırız.
Ondan sonra her yerin boya.
Tamam.
Boya lazım bize.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir de baba, bir de burasını bu her yeri baba, her yerini vami yap.
Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben şahsen çok beğendim. Tekrar görüşmek üzere.
Baba.
Tamam abi.
Nasıl var?
Ha, ben motorlarını yapıştırıyorum Naim.
Evet. Yatağı süsleme sırası şimdi.
Baba bak şurayı göster.
Yatağımızı süslüyoruz.
Ben yaptım orayı.
Ana bunlar
Çok iyi.
Naim motorları var.
düşmüyor. Aa, bunlar gidiyor.
Tamam yapışır ya, sen devam et.
Gitti.
Tamam Naim bir şey olmaz, güzel olur.
Aa, ya bunlar yapışıyor demek ki.
Hı, bastıracağım.
Hadi gidiyor ya, gidiyor ya.
Bu şekilde süsleyeceğiz.
Gidiyor ya.
Herkese merhaba. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu yatağımızın son hali. Böyle süsledi.
Baba.
Ablasıyla birlikte. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere.